Merhaba sevgili çocuklar. Masallı Düşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Tavşan ve Kaplumbağanın masalını anlatacağım. Hatice Kübra, Suat, Elif, Zeynep Sena, Erva, İnci Sahra. Nerede kaldınız çocuklar? Koşun, masalımız başlıyor. Bir varmış bir yokmuş. Çok güzel bir ormanda bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan sürekli kendini beğenmiş bir şekilde hoplaya zıplaya gezinir, sürekli kendini över, ormandaki bütün hayvanlardan daha hızlı olduğunu iddia edermiş. Kendini çok beğenirmiş. Var mı benimle yarışmak isteyen diye önüne gelene sorarmış. Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla çok hızlı koşarmış. Ormandaki bütün hayvanlar tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden, hava atmasından hiç hoşlanmazlarmış. Ama hiçbiri de yarışta onu geçemezlermiş. Evet, yine ben kazandım. Niye? Çünkü ben en hızlıyım. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez diye dolaşması diğer hayvanları iyice kızdırmış. Tamam, gerçekten de hızlı olabilir ama sürekli bunu söyleyip bizi küçümsemesi çok ayıp demişler. Biri çıkıp şu tavşana dersini verse de aklı başına gelse diye aralarında konuşurlarken bu konuşmalar kaplumbağanın kulağına kadar gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu o ise bir günde anca bitirirmiş. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Diğer hayvanların yanına gidip tavşanla yarışmak istediğini söylemiş. Ormandaki hayvanlar, sen mi yarışacaksın? Bu ormanın en hızlı hayvanları bile onu geçemedi. Sen nasıl geçebilirsin ki? Demişler. Siz orasını bana bırakın, demiş kaplumbağa. Daha sonra kaplumbağa tavşanın yanına gitmiş ve uzun zamandır sizle konuşmak istiyordum ve sizi arıyordum. Nihayet buldum, demiş. Tavşan, beni niye arıyorsun kaplumbağa kardeş, demiş. Duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı benim diye herkese hava atıyormuşsun. Ben seninle yarışmak istiyorum. Bakalım hangimiz daha hızlıyız? Kim kazanacak, demiş. Kaplumbağanın cümlesi biter bitmez tavşan öyle bir kahkaha atmış ki bu alaycı kahkahayı ormandaki bütün hayvanlar duymuş.
Senin beni geçmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. Sen mi beni geçeceksin? Diye gülmekten karnına ağrılar girmiş tavşanın. Sonra, peki o zaman hazır ol, yarın sabah yarışalım demiş. Ertesi sabah tüm hayvanlar yarış alanına geldiklerinde başlangıç çizgisinde kaplumbağayı hazır bir şekilde beklerken bulmuşlar. Ve kaplumbağa kendinden çok emin bir şekilde gülümsüyormuş. Diğer hayvanlar, söyler misin kaplumbağa kardeş, tavşanı nasıl yenmeyi planlıyorsun? Demişler. Eğer gerçekten söylediğiniz kadar kendini beğenmiş ve kibirliyse onu yenmek hiç zor olmayacak demiş kaplumbağa. Biraz sonra tavşan her zamanki alaycı ve kendini beğenmiş tavrıyla yarış alanına gelmiş. Elindeki havucu cebine koymuş. Hadi bir an önce başlayalım da yarış bitsin. Kahvaltımı bile yapmadan geldim. Bugün için bayağı bir planım var. Daha pikniğe gideceğim demiş. Son hazırlıklar tamamlanmış ve başlangıç noktasında kangurunun işaretiyle yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise bir adım zor atmış. Tavşan gözden kaybolmuş. Yarışmayı izleyen hayvanlar yarışın ilk dakikasında kaplumbağanın yenileceğini düşünmüşler ve çok üzülmüşler. Tavşan bir süre koştuktan sonra durmuş, geriye doğru bakmış, ne gelen var ne giden demiş. Kaplumbağa bu yarışı akşama anca bitirir. En iyisi şu ağacın gölgesinde oturup havucumu yiyeyim demiş ve havucunu çabucak yemiş bitirmiş. Sonra yola bakmış. Çok uzaklardan kaplumbağanın yavaşça geldiğini görmüş. Alaycı bir gülümsemeyle kalkmış, koşmaya devam etmiş. Tavşan ormanın sonundaki bitiş çizgisine iyice yaklaşmış artık. Ay, kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü. Şu ağacın altında biraz kestireyim bari demiş. Yarışı kazanacağından oldukça eminmiş. Sonra uykuya dalmış. Kaplumbağa ise kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam etmiş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş.
Bir süre sonra tavşan uyanmış. Yola bakmış, kaplumbağayı görememiş. Hala neredeyse görünürde yok. Belki de yarışmaktan vazgeçti. Neyse artık ben yarışı bitireyim diye başlamış koşmaya. Bir de ne görsün? Kaplumbağa bitiş çizgisinde. Son bir gayretle pırr diye koşmuş. Ama kaplumbağa yarışı çoktan kazanmış. Bitiş çizgisinde birçok hayvan kaplumbağayı bekliyormuş. Çok sevinmişler. Alkışlarla kap- kaplumbağayı havalara atıp onun şampiyon olmasını kutlamışlar. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Kendini övmek, beğenmek, herkesi küçümsemek zayıflıktır. Çok kötü bir huydur, demiş. Ben seni daha hızlı olduğum için değil, daha akıllıca davrandığım ve yaptığım işi ciddiye aldığım için yendim. Tavşan çok mahcup olmuş. Haklısın kaplumbağa kardeş, bundan böyle en hızlı benim diye övünmeyeceğim hiç, demiş. Sonra kaplumbağa yuvasına doğru ağır ağır yola çıkmış. Tavşan nihayet dersini almış ve yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kendini övmemiş ve hiç kimseyi kırmamış. Herkesle güzel bir dostluk kurmuş. Ormanda sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi her biriniz uslu çocuklar olup kendinize çok iyi bakın, olur mu? Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.